Selamünaleyküm sevgili dostlar. Sevgili dostlar, aslında bir günde iki video benim için fazla. Bir de bu birazcık serzeniş olursa biraz daha fazla. Aslında hani yüreğimi çürütmek ve e, kötü manada algılanmak istemiyorum. Sevgili dostlar, e, bir şekilde benim videolarımı seyrediyorsunuz. Yani bir şekilde benim videolarımı seyrediyorsunuz ve benim ısrarlı olduğum konular var. Ama siz o ısrarlı olduğum konuları atlayıp bize göre, şahsen bana göre yanlış olan bir yanlışı yapıyorsunuz. Sonra bu işi nereden düzeltelim diye bana soruyorsunuz. Arkadaşlar bakın, bir alışveriş yapmışsınız. E benim videolarımdan esinlendiyseniz o yanlışı yapmamanız gerekiyordu. Yaptıysanız ya sonucuna katlanacaksınız ya da düşünüp ya ben evet bir yerde yanlış yaptım ama o işte malzemeyi hiç kullanmadan, etmeden, e, bozmadan geri iade edip bir üstünü, tabii bakın esnafı da mağdur etmeden, mağdur etmeden bir üst kademeye geçeceksiniz. Şimdi e, bana bir H P motor alıp bir H P motor alıp bunu nasıl e, toparlarım ve bu yaptığım işi nasıl yaparım dediğinizde ona ben çok fazla bir şey söyleyemem. Bakın ben motor satıcısı değilim. Motorcularla sizin aranızda diyalog kurabilirim ama bu kararınızı siz vereceksiniz. Hele hele bu kararı verip satın aldıktan sonra bana toparlama işini bana e, şey yapmaya çalışıyorsanız doğru bir karar olmaz. Yani doğru bir yaklaşım da olmaz. Çünkü ben esnafla aranıza girmiş gibi olurum ve ben bunu sevmiyorum arkadaşlar. Herkesin nasibi, herkesin kararı kendine. Allah sizin nasibinizi gönderir, sizin kararınızı siz aldırır ve bunun sonucuna katlanmak durumunda sizsiniz. Ben aldığım doğru veya yanlış kararların sonucuna katlandığım için siz bu hatalara düşmeyin diye ısrar ediyorum. Ama siz bu hatalara hala düşmekte ısrar ediyorsanız bunun düzeltmesi de size arkadaşlar, bana değil. Yani size düşüyor. Yanlış anlamayın, hani e, teşbihte hata olmaz ve sadece örnek olsun diye söylüyorum. Şimdi sıfır bir tane bir beygir makinayı, e, motoru herhangi bir esnafımızdan alıyorsunuz. Sonra bana bu işte yardımcı olun diyorsunuz. Yani tamam da nereye kadar, ben bir beygir tarafında değilim ki zaten. Bir defa beni taraf olarak seçmemişsiniz baştan. Sonra beni o mücadelenin içinde taraf olmaya davet ediyorsunuz. Yani bunlar doğru şeyler değil. Ya benim dediğim doğru değil arkadaşlar. Bakın bizim ısrarımız doğru değil ama şimdi yine örnek olsun diye söylüyorum. Yani herhangi bir kimse herhangi bir şeye alınmasın. E, çok meraklısınız. Bir beygirle başlayalım. Sonra işte üç beygir olsun. Yılda yüz yüz elli tane bıçak bilesek olur. Ya yüz yüz elli tane bıçak bileme o zaman. Yani bileme. E, su taşı al, el taşı al. yirmi tane bile aynı parayı zaten kazanırsın motor almadan. Çünkü onunkisi daha şey. Ama motor alıyorsan bir üstüne alın diyoruz biz. Bu yani atıyorum X para verdiğiniz motora, bir beygir motora X bölü bir bölü dört kadar daha veya sıfır beş kadar daha verdiğinizde üç beygiri alıyorsunuz zaten. Yani ben bunu söylemeye çalışıyorum. Sonra düzeltme veya şey.
Arada beni bırakmayın. Yani şöyle beni bırakmayın. Şimdi bu soruları soruyorsunuz bana iyi niyetle. Ben de tamamen iyi niyetle cevaplıyorum ama bazen şunu yapıyorsunuz. Farkındasınız veya değilsiniz. İşte Zeki abi şunu söyledi. Arkadaş bu sefer aldığınız esnafla da beni e, zor duruma sokuyorsunuz. Bakın ben kimsenin ekmeğinde değilim, kimsenin sattığı malda değilim. Ben kendi doğrularımı söylüyorum. Herkesin doğrusu kendisinedir, farklıdır. Ama kendin bir karar verdiysen de onun sonucuna kendin katlan. Beni çekme o çukurun içerisine. Yani seninle birlikte ben de üzülmeyeyim. Ya o motoru almadan soracaktın bana ya da o malzemeyi almadan soracaktın. Sonra da diyecektin ki Zeki abi sen külliyen yanlışsın. Seni bertaraf ediyorum. Ben bu sonuca katlanacağım ve alacağım. Ben aradan çıkmış olacağım yani. Ama sen almışsın. Benim videolarımı izleyerek almışsın. Sonra o cenderenin içine beni sokuyorsun. Olmaz. Yakışmaz yani. Bize yakışmaz. Bak ben e, iyi ya da kötü, hani kim nasıl üzerine alınırsa alınsın bir şekilde e, ufak ufak tedarikçi olmak zorunda kaldım. Niye? Çünkü işte dediğim gibi zımparacı perakende zımpara vermiyorum dedi. E, senin adını. E, motorcu benim adımı kullananlara işte Zeki abi şöyle dedi böyle dedi. Bir mi kardeşim, Zeki abinin adını mı verdiniz? İki fiyat verecekler size. O zaman diyeceksin ki bana Zeki abi bana motor alabilir miyiz? Ya bu başka bir şey. Aldığın kararın içerisinde almışsın, esnaftan bir şeyler almışsın. E ben geçmişe dönük hayır bu bir hatadır dediğimde dediğim şeyleri çiğnemişsin. Bakın yine üstüne basa basa söylüyorum, yine üstüne basa basa söylüyorum, yine üstüne basa basa söylüyorum. Bizimkiler doğru değil, anayasa değil. Bunlar bizim kendi doğrumuz. Yaşadıklarımızdan çıkardığımız derslerin doğruları. Kimse bizi zorunlu olarak şey yapmak durumunda değil, izlemek ve takip etmek durumunda değil ama yaptığınız, aldığınız kararların sonucuna bize katlandırtmayın. Onu söylemeye çalışıyorum. O sonuca siz katlanın. Bilmem anlatabildim mi? Yani bir beygir motor bıçak bilemez mi? Harika bıçaklar biler. Senin yılda kaç tane bıçak bileceğine bağlı. Ya da bunu nasıl motorum var deyip e, ne yapacağına bağlı. Sürekli balta kazma satır bilersen. Arkadaşlar bir de bakın motorları şöyle görün ya. Şu örnek. Bakın ben yaşım altmışa merdiven dayamış ama bir cüssem var. doksan kilo bir seksen boyunda adamım ben. Tamam mı? Yani doksan kilo bir seksen boyunda. on sekiz yaşında da olsam doksan kilo bir seksen boyunda. Anlatabildim mi? Ha on sekiz yaşındakiyle altmışa merdiven dayamış adam farklı ama şuraya geleceğim. Bu gövdenin, bu bedenin içerisinde kalp yarım kilo arkadaşlar. Kalp yarım kilo. Siz motorun genel e, görünümüne bakıyorsunuz. Bu motor bana yeter diyorsunuz. Arkadaşlar gövdeyi çıkarttığınızda, rotora indiğinizde ve e, rotorun kaplaması ve bakır sargısına baktığında her kademe bir incelik demektir. Yani küçülme demektir. Tıpkı bu bedenin içindeki kalbin kapladığı yer gibi.
Biraz böyle değerlendirirseniz ne kadar büyük kalp lazım olduğunu bu manada anlarsınız. Yani motorun önemli olan dış görüntüsü değil, iç yapısı. Biz büyük alın derken bu yüzden büyük alın. Soğuması daha kolay olacaktır muhtemelen. İşte sargısı daha kaliteli olacaktır ya da daha büyük olacaktır. Yani güç dengesi. Biraz ben şuna benzetiyorum. Belki uzuyor mecazi manada. Arkadaşlar bir beygir motora üç beygirin işini yaptıramazsınız. Ya da yani şu örneği vereyim. Çok doğru mudur? Teşbihte hata olmaz. Yani teşbih olarak görün. Asıl işiniz kuryelik. Çok güzel de sipariş alıyorsunuz. Bugünkü, sadece bugünkü siparişleriniz hep on katın üstündeki apartmanlara geldi. Ve apartmanların da tamamının asansörü bozuk. Kaç tane iş çıkartabilirsiniz? Ya aldığınız işin tamamını çıkartamama ihtimaliniz var ortada. Anlatabiliyor muyum? Yani sürekli koştur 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 yüksek volümde, yüksek tansiyonda çalışmak çok doğru bir şey değil. Yani yüksek, sürekli yüksek tansiyonda çalışacaksın. Olmaz. Rahat olmak lazım. Yani ben bir benzer dediğim gibi teşbihte hata olmaz. Bu örneği vermeye çalışıyorum. Onun için söylediklerime lütfen kulak verin. Hani almış olduğunuz kararların içerisine bizi çekip de diğer esnaf arkadaşlarla e, karşı karşıya gelme durumu, bakın gelmeyi bırakın, gelme ihtimali dahi benim canımı sıkıyor. Yani çünkü herkes ekmeğinde arkadaşlar, herkes ekmeğinde. Ben bu işin dışındayım ama bu işin içine de çekilmek istemiyorum. Bilmem anlatabiliyor muyum? Yani ya kararlarınızı doğru alın, ya almadan soracaklarınızı sorun, ya da beni o kadar izleyip hala o kararı aldıysanız sonucuna katlanın arkadaşlar. Siz de görün. Siz de Amerika'yı keşfedin. Sıkıntı değil ki. <laughs> Siz de tatil beldesini keşfedin. Miami'yi keşfedin arkadaşlar. Sıkıntı yok. Selam ve muhabbet ile Allah'a emanet olun.